Babaanne, ne yapıyorsun?
Hı. Evladım baban tişört istedi de ona tişört bakıyorum. Heh. Ay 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 ay. Şu dolabın içinin karışıklığına bak yani.
Boş ver, annem düzeltirdi babaanne.
Annen, hiç umudum yok. Al şunu evladım babana götür ver.
Tamam.
Hadi çocuğum. Hale bak. Bunlar da kadın olacak. İş başa düştü. Arife, şuraya bak, şu dağınıklığa bak yani.
Sağ, sol. Hadi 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 sağ. Canlı canlı canlı. Ya hadi Mehmet Ali canlı biraz ya.
Abi ben yoruldum ya. Bıraksak mı?
Acı yok, acı yok, acı yok Mehmet Ali, acı yok.
Hulusi abi ne oluyor orada ya?
Ya Mehmet Ali bir tane vida düşürdüm de buralara kadar yuvarlandım ben de bu. Ona bakıyordum ya.
Batmasın abi kimsenin ayağına.
Yok yok batmaz batmaz.
Buldum buldum Hulusi, gel gel.
Amirim gözünün önünü göremiyorsun daha onu nasıl buldun?
Değil mi oğlum? Canlan biraz hadi. Ya küçükken sen nasıl yumruklar atardın bana onu hatırla.
Sinirlendiriyordun çünkü beni o zaman.
İstersen bir zaman yolculuğu yapalım ha. <laughs> Mehmet Ali senin boyun ne kadar kısa lan. Bak kısa. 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 Hop hop. Dur lan lan dur.
Baba, amca. Bu ne hal?
Mehmet Ali amca. Çocuklar biraz form eksiğim vardı da. Amcanızla kapatmaya çalışıyoruz eksiği.
Bir şey yok, bir şey yok. Çalışıyorduk. Ne oldu? Siz burayı da mı dağıtmaya geldiniz yoksa?
Ya amcacığım konu bildiğin gibi değil. Bak bir dinle beni.
Ya bırak, bırak. Amcan değilim ben senin.
Ne oluyor ya? Abi oğluma trip atıyor, ne oluyor?
Ya ufak bir yanlış anlaşılma var babacığım.
Çok da ufak değil de. Neyse. Sonu güzel oldu Allah'tan. Ne diyorsun? Oğlum ne vurdun bana ya?
Abi sen nereye gittin ya?
Ne sen sor Mehmet Ali ne ben söyleyeyim, boş ver. <laughs>
Evet oğlum sen ne istiyorsun benden söyle bakayım.
Oğulcan, bana ihtiyacın olursa ben de buradayım evladım.
Dede, senin mutfakta ne işin var ya?
Musluk bozulmuş da Hulusi amcanla onu tamir ediyoruz.
Bu boru amma pis çıktı amirim ya.
Yapma ya, bir bakayım. E tabii kaç sene oldu seninle.
Babacığım, yarın bizim münazara maçımız var. Ona hazırlanmamız lazım.
Aferin lan. Aferin size. Böyle faydalı aktiviteler yapın. Münazara pratik zekayı, kelime dağarcığını geliştirir. Münazara...
Babacığım, şu ön sözü bir geçsek mi? Konumuz sorunlar iletişimle mi yoksa şiddetle mi daha kolay çözülür?
Siz hangi taraftasınız?
Bir şiddetle çözme taraftarıyız.
Abi şiddetle nasıl çözdüğünüzü gayet güzel gördük Oğulcan Bey. Vallahi tebrik ederim, çok güzel çözmüşsünüz yani sorunu.
Ya amcacığım sen bizi yanlış anladın. Biz münazaraya hazırlanıyorduk.
Oğulcan hayırdır ya böyle münazara falan? Sen hiç ilgi duymazdın böyle şeylere.
Her şey aşk için baba. Ben galiba ilk kez aşık oluyorum.
Kullanma o kelimeyi.
Sakin olsana baba. Niye kızıyorsun? <laughs> Hem sen hiç aşık olmadın mı? Sen geçmedin mi bu yollardan?
Hayır geçmedim.
Nasıl yani? Sen hiç aşık olmadın mı?
Oldum, oldum. Oldum, aşık oldum, annene aşık oldum. Evlendik. Şimdi sen oğlum münazaraya hadi kız için girdin. Neden şiddeti savunan tarafa geçtin? Hangi sorun şiddetle çözülmüş?
Babacığım münazara bu ya. Münazara inanmasan bile o konuyu savunmaktır.
Hayır, insan inanmadığı şeyi savunamaz. Hele senin konunun hiç şansı yok. Sen baştan kaybetmişsin oğlum. Hangi sorun şiddetle çözülmüş ya? Yani o kadar sağlık çalışanı şiddete uğruyor, öldürülüyor. Hangi sorun çözüldü? Kim iyileşti? Şiddetle hangi sorun çözülmüş oğlum? Sen baştan kaybettin ya.
Kaybedemem baba. Bu maç benim için çok önemli. Amcam sen yardım et bari.
Evet çocuklar. Korku bir insana neler yaptırmaz ki? Karşınızdaki insana bir şey yaptırmak istiyorsanız eğer onu korkutun yeter. Şiddet korkunun gübresidir. Yazdınız mı bunu? Bunu not aldınız mı? Çabuk not alın bunu çocuklar.
Aldık amca aldık. Sen devam et, sen devam et.
Şiddetle çözüme ulaşan sorunlar bir gün mutlaka ortaya çıkar. Şiddet kesinlikle çözüm olamaz.
Oğulcan, babam argümanlarınızı çürüttü. Kaybettiniz.
<laughs> Sen öyle zannet bakalım Damlacığım. Çocuklar, şiddet bir kerelik kullanılan bir şey değildir. Şiddet bir insanın cebinde taşıdığı en büyük özelliğidir. İstediği zaman çıkartırsın, istediğin zaman saklarsın. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ama bakın çocuklar, bir kere daha altını çiziyorum. Burada, sırf münazara olduğu için burada şiddeti savunuyorum. Yoksa ben de Damla'yla aynı fikirdeyim. Yani konuşarak çözülmeyecek hiçbir problem yoktur yeryüzünde çocuklar. Hadi Mehmet Ali, sen de birazcık çalış. Boşladın iyice, hadi. Hadi hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu çocuklar şimdi inanmadıkları bir şey mi savunacaklar?
Yani karşı tarafla empati kurabilmek için gerektiğinde şiddeti savunacaklar tabii yani.
Çözümü şiddette arayan insanlarla empati de kurulmaz.
Ya dostum, o zaman bu çocuklar burada münazarayı nasıl kazanacaklar hocam?
Şiddetle kazanacaklarsa hiç kazanmasınlar daha iyi hocam. Allah,
Evet çocuklar, bakın. Jüriyi sadece cümlelerinle değil, hitabetinle de etkilemen lazım olacak.
Kürsüye çıkıp konuşacağım işte amca. Daha ne yapayım, göbek mi atayım?
Olmaz. Öyle konuşarak olmaz yani bu. Ya benim bu alanda kupalarım var. Güvenin bana çocuklar. Mesela şiddet hakkında konuşuyorsan davranışların da böyle birazcık agresif olmalı, sinirli olmalısın. Ama naif konulardan bahsediyorsan mesela kelebek gibi olacaksın. Kibar olacaksın, sakin olacaksın. Jüriyi etkileyeceksin yani.
Abi Allah aşkına saçma sapan şeyler öğretme çocuklara.
Hayır, hayır, bu maçı almak istiyorsa eğer böyle yapması lazım. Yani sonra oturduğun yerden hafifçe bir ayağa kalk. Koltuk yere düşsün. Sen de o arada rakibine böyle sert bir bakış at.
Olmaz amca. Seyirciler yanlış anlarlar.
Hürrem seni sinirli biri sanar Oğulcan.
Ya bunların hepsi bir oyundan ibaret evladım. Ciddiye almayın ya. Sen bu maçı kazanmak istiyor musun, istemiyor musun? Söyle bakayım.
İstiyorum amca.
Hı. O zaman söylediklerimi yapacaksın işte. Kürsüye doğru yavaşça yaklaş ve elini masaya vur. Rıfkı, hayrola evladım? Yok bir şey babacığım, siz işinize dönebilirsiniz yani.
Amca, bu kadar sert olursa jüri tarafından hoş karşılanmayabilir.
Aa, hayır, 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 olur mu öyle şey canım? Jürinin bütün odak noktasında o anda sen olacaksın işte. Bakın çocuklar, tekrar söylüyorum. Şiddet hayatımızın bir parçasıdır. Şiddet olmazsa ne problemler gün yüzüne çıkar ne de bu sorunlar ortadan kalkar. Konuş, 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 konuş. Nereye kadar ya? Nereye kadar konuşabilirsin yani? Heh, bugün konuş, yarın konuş. Yoksa masaya vurmazsan kelimeler havada uçuşup gider.
İnanmıyorum.
Aa, Ayfer Hocam hoş geldiniz.
Durun, durun Rıfkı Hocam. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Ben yardımcı olayım hocam.
Yok yok, ben yardım ederim ya. Yardım ederim yenge.
Hoş geldin hayatım.
Mehmet Ali'cim ne bu hal?
Ben antrenman yapıyordum. Rıfkı da çocukları münazaraya hazırlıyor.
Mehmet Ali bu evin hali ne böyle? Ha? Bir dışarı çıktım geldim. Şu hale bak. Yani ortada ne kural kalmış ne bir şey.
Evet. Yani neyse ben Ayfer Hocam'a her şeyi anlattım. Sıkıntı yok.
<laughs> Yani ben sizi ve çocukları bir an öyle görünce...
Yok canım. Bir taraftan boks sporunu icra ederken bir taraftan da münazara yapıyorduk. Yani bunda şaşılacak ne var anlamıyorum ya. <laughs>
Tabii canım, yani normal hayatta sıkça görülecek manzaralar bunlar.
Keşke görebilsek. Keşke bunları görebilsek Aslı'cım. İnsanların bin bir türlü kötü alışkanlıkları var. Ama biz öyle miyiz ya? Spor desen var. Entelektüellik desen Var, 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 var oğlum var.
Mehmet Ali'cim, bir saniye içeri gelir misin?
Neden aşkım?
Bir şey konuşacağım da seninle.
Çocuklar, çocuklar. Şimdi gidiyorum. Ama dönüşüm muhteşem olacak.
Hadi Rocky. <clears throat> Hocam ben de size içecek bir şey ayarlayayım isterseniz. Ne içersiniz?
Seks su alayım ben.
Seksu. <laughs> Ayfer hocam buyurun. Hazır mutfağa girmişken size bir de kahve yapayım dedim. Mutfakta devleşirim de.
Ay ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Ne oldu oğlum? Neye bakıyorsunuz ya?
Amca, sen kahve mi yaptın?
Yapamaz mıyım?
Vallahi yapabiliyor musun? Peki. Madem yapabiliyordun, bugüne kadar neden hiç yapmadın?
Sana ne Oğulcan? Ha? Sana ne acaba? Dersiniz falan yok mu sizin?
Yo, dersimiz yok.
Vardır illaki Oğulcan, vardır. Hadi geçin bakayım odanıza. Hadi.
Neyse hadi.
Hadi, hadi.